Çok eğlencelidir ama ya. Fail Force <laughs> One. Oğlum bir insan kulak arkasına niye kamera koyar ya? Mustang kullanıyor ha. Bu uyumak değil. Bu uyumak değil. Bir şey oldu ya kalp krizi geçirdi ya bayıldı. Böyle uyumazsın. Oğlum. Kendine geldi. Oğlum, herif büyük direği atlattı. Otobana çıkmayı atlattı. Kendi başına araba sürdü ya. Dur dur dur. Ananı sikeyim. En korktuğum şey. Ya timsah çıkar ya yılan çıkar burada. Çok güzel ama mekan be. Geliyor geliyor soldan geliyor bak. Soldan geliyor. Oğlum kaç tane ne adamın kalbi durdu lan? <gülüyor> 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 hoş geldin.

Oğlum, Allah'tan düzlük arazi varmış yani. Gidiyor lan ormana doğru. Yo, yavaşladı, yavaşladı. <laughs> çıktı, çıktı yola, devam ediyor. Aa, arka şey açılmış, arka kapak patlamış, fırlamış yani. Abi, ya da kanat mı kırıp, bir şey kırılmış orada. Right Phone, Kapı fırlıyor, arkadaki şeye kanada. Adamdaki kıldığı cool gördünüz mü yalnız? Ya. Uçakla da uçarım. İnerim, parkla ederim. Ondan sonra bir güzel Instagram'a da foto atarım. Bence geri döneceğim. Oh my god. Bence bu saatte fake bu ya. Hareketler hiç realistik gelmedi. Ne diyorsunuz? Dude, that otter is in trouble, man. Ne oldu? Bu kim? Şet gitti benim. Dude, that otter is in trouble, man. Oh my gosh, he's coming right at us. Holy cow. Tam bu bir balina. Oh my gosh, he's coming right to the front of the boat. Oradaki oh, ne? Fok mu? Ne o out ya? Hey, e, o kadar hızlı yüzebildiğine göre. Oh, oh my gosh, hold oh, this poor dude. Fok balığıdır o. Are you kidding me? Yazıklar. Oh my gosh! Oh my gosh! How does he look Yeah, he's, he's like right here. Hey buddy! Do you see his feet? Let's go! Oh shit! Are you okay?